İzleyeceğim ben burayı.
Yazıyor ya.
Merhaba sevgili YouTube, ben Kutluhan.
İzleyeceğim buraya.
Kaldığımız yerden World War Z'ye son bölümle devam ediyoruz. <laughs> Ama bunu ikinci kez oynuyoruz bu arada. Biz önce Gökçan'la bitirdik. Kimse gelmiyor diye. Sonra evet, bir öksürükle beraber açmış olduk.
Whoa, don't say that shit.
Başlayalım.
It's gonna work.
<laughs>
Şöyle başlayalım. Yine Gökçan ve Gökhan'la birlikteyiz. Merhaba Gökçan, merhaba Gökhan.
Merhaba.
Bizim arkadaşlar böyle bakın hiç cevap vermiyorlar. Lan nereden çıkacağız? Ha, aşağıdan.
Öksürerek cevap veriyor.
Sen The Forest oynamadın değil mi hiç Gökhan?
We've located the tanker.
Gökhan?
Hı.
The Forest oynadın mı hiç?
Ne yaptın mı? <clears throat>
The Forest.
Oynamadım.
Var ya sen seveceksin ya.
Oynamasını izledim ama.
The Forest çok keyifli ya. Oğlum bura çok güzel bölüm ya. Baksana etrafa falan ya. Tam böyle finale yakışır bir bölüm yapmışlar. Nereye gideceğiz? Interact diyor. Etkileşim yapalım şuraya.
Bak şurada şeyin üzerinde bir şey var.
Nerede abi?
Rocket Launcher var.
Alın abi.
Rocket Launcher'a ihtiyacım yok mu? Ha, siz direkt heavy'leri alın.
Lan lan lan.
Nereye gideceğiz biz? Ha, duvarın üstüne gideceğiz.
Yol var ya, reach diyor ya.
Duvarın oraya gideceğiz. O duvara ihtiyacımız var diyor. Ha, Reach. Reach'e gelsenize.
Lurker.
Aynen.
Somewhere.
Duvara ihtiyaç.
Aşağı giriyoruz.
Ya ab ebesinin iki zıpladı ya.
Ha, look.
Lakır mıdır, lukır mıdır? Ne karın ağrısıysa. Ya keşke şu öbür zombi oyununu alsa, almış olsaydık ya. Bak o daha keyifliydi değil mi Gökçen?
Reloading!
Ben aldım ya.
Sen aldın da işte. Ha, şu bizimkiler almadı bebeler.
Ne alıyoruz ne? Aldıra aldıra maaşı bırakmadınız bana.
Ha ne var on T L lan.
Devlet memurusu.
Sen devlet memurusun ya. Sen yapma ya.
Yazıklar olsun. Anam anam. Heh.
Ne oldu?
Kurt aldım. Aptalıydım.
Yani.
Şurada arkada şarjör var. Mermi yeri. Almak isteyen varsa. Başlattınız mı?
Yo.
Hadi başlatın.
Baş... Gerçi etrafta var mı acaba kutu ya?
Başladı mı?
Ben bir tane koydum, buldum. Aa, başlamış bile. Gençler karşıdan geliyor.
Oo.
Oo. Lan nasıl geliyorlar? Nasıl geliyorlar? Nasıl geliyorlar?
Nasıl tatlılar, nasıl tatlılar.
Nasıl tatlılar ya? Kıyamam ya, sen var ya sen.
Mortar gitti benim.
İnşallah, inşallah, maşallah.
Mortar gitti.
Abo.
Mar mortarın yerini değiştiremiyoruz mu ya?
Mortal mı?
Yok.
Mortal Kombat mı?
Mortar, mortar.
Ya.
Use switch ignite fuel. Yakmak için diye switch'i değiştiriyor evet.
Sıkma lan sıkma, tamam. <laughs> Geçtik herhalde ya. Daha fazla gelmiyor herhalde.
Geliyor. Yana yana geliyor.
Ha, arkaya bakalım.
Okay, Jeremy, we'll look.
<clears throat> Gökçen solda, arkanda, Gökçen arkanda, Gökçen arkana bak.
Arkamda mı?
Gökçen, Gökçen, heh, onları, onları öldür.
Ya ne diyorsun? Ben zaten oraya bakıyordum.
Oraya bakmıyorsun Gökçen.
Hayır sen
Ay şuraya şuraya bak, şuraya bakıyordum ben zaten.
assemble diyor.
Şuraya
Bakmıyorsun Gökçen.
Assemble diyor hadi. Hadi hadi yürü.
Assemble'a bakıyordum.
Gökçen boş boş konuşma. Bakmıyorsun etmiyorsun.
Oğlum ne diyorsunuz siz ya?
Ya bırak Allah aşkına ya.
Assemble diyor lan, gelin artık şuraya.
Aynen.
Interact diyor, basıyorum. Pis bağırıyor arkadaşlar bunlar. Yok özde. Bundan geçemiyoruz.
Vay, böyle can bastı can aldı. Gözümün önünde. Hiç arkadaşlarım, kardeşlerim sizin var mı yok mu? Aşağı iniyoruz şuradan.
Nereye gidiyoruz lan şimdi?
Aha biri çaldım.
Kanalları şey yapacağız.
Vallahi biri çaldım. İlk gördüğünüz yeri açarım gençler. Aklınız olsun. Denk geldi, buldum.
Aşağı iniyoruz. Kanallara iniyoruz beyler.
Lan önümden gitmedi, üstüne atlasın biz.
Yo yo, şurada silah var.
Zombi geliyor. Atla. Aa bridge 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 bridge.
Dropping into the sewer.
Vallahi nasıl ge- gelemiyorum ki, düştüm bir kere aşağıya.
Lan bridge gel.
Clear this area.
Neyse aşağıda vardır ya, alırız onu.
Oluyor. Anam anam karşıda.
Ana karşıya bakın, karşıya.
I'm good.
Burada mermi var, haberiniz olsun. Merminiz biterse alırsınız buradan.
Aa arkadan şeyler geliyor. Ha anam anam anam.
<laughs> Ne oldu lan?
Patlayan var diyeceğim tam. Patlayan geldi yanımda şey yapıyor. Pa patlamak için
We're continuing forward to find the bridge.
Bridge var.
Ana çıkıyorlar. Bir iç var da.
iki tane bridge var hem de.
İki tane hemen birini açayım o zaman.
Sen.
Cover me! I'm reloading.
Sen. Bir tane yapmış gel.
Geldim. Hep heyecanlı heyecanlı açıyordu. Bir alt çıkmıyor içinden.
Tap direkt. Abi
I'm going to Bridge's door.
Ne var?
Be something useful.
Ne o? Sniper mı aldın?
Yo. Makinalı.
Makinalı mı? O, oraya pusmuş şerefsiz.
Need to reload.
Lurker mu?
Ha.
Yapar.
Jeremy, I see the bridge.
Yapar o.
It's big.
Interact diyor şurada. Oraya şey yapacağım. Bridge aldık. Koy.
Ana karşıya bakın.
Grab that flashlight!
Aa, flashlight, ayvayı yedik. Kim aldı? Gökçen mi aldık? Aa seçtik.
Hı.
Interact diyor.
Hı.
Hadi.
Alınacak en zor adam aldı.
Ana karanlık lan bir de.
Hacı burada Gökçen'in önüne gitmesi lazım.
Gökçen yine önüne. Üstüne lurker atlasın.
Gökçen'e yakın olun.
Stay sharp.
Yukarıda flare gun vardı ya.
Ne kadar saçma böyle.
Keşke onu alaydım ya.
Ah lurker atladı. Neyse kalk, kalk, kalktım ben. Benim kalkma özelliğim var lurker'larda.
Thank you.
Yukarıda flare gun vardı. Nereye gidiyoruz? Interact.
Ne tarafa götür?
Ha.
Ha tamam, devam devam.
Eyes peeled for the explosives.
Rastgele ateş ediyor bana.
I hear something.
Burada bir şey yok. Ha şu o taraf.
I need light.
Aldım.
I have the explosives!
Lan! Hı.
Taramalı var burada, almak isteyen varsa makinede. Ağır makinede var.
Shoot the Z's idiot. Ne güzel söyledi.
Neyi?
Shoot the Z's diyor yani zombilere vur diyor.
Ne oluyor lan? Lan ışığa üzerine atladılar. Işık. Gökçen olsun ışığa bir şey olmasın.
<laughs> Nurlar içinde yat. <laughs> Ana.
The explosives should be down here.
Oğlum çok kötüymüş bu bölüm ya. Ben sevmedim.
Kötü mü? Niye lan? Çok güzel. Buranın, buranın sonu, buranın
Devam geri. Geri geri.
Jeremy, why the hell did you put the explosives down here?
sonu güzel. Buranın sonu güzel.
Sonunu gören kahraman olamaz.
Ha aynen öyle.
Ha şöyle ya.
Ana geliyorlar.
Aldım.
Lurker nullified.
Lan can vereceğim sana gel. Sen görüyor musun kendi kendine?
Gel, he, şey yaptım.
Verdim.
Karşıya da bomba koyacağız. Dur ben koyuyorum. Bak buraya geri çakılın, can, canınız gidiyor buradan. Patlamayı al-, alınca.
We set the explosives!
<laughs> Ne oldu? Nereden bildin?
Bana mı olmuştu hatırlamıyorum. Birine olmuştu ama.
Sana oldu tabii.
Evet.
Damn, that worked.
Ha burayı kapattık değil mi? Şimdi buradan gitmeyeceğiz, doğru.
Şurada interact var bir daha.
İnternet mi var? Ha, he, internet.
İnternet var ha. <laughs>
Yazık savunmasızdır ya.
Bak asan şey merdivene çıkmak animasyonu hemen çıkıyor.
Ne oldu lan?
Evet, oyun finaline yaklaşıyoruz arkadaşlar. Uaa. Bir şey yok mu şeylerde? Ya dün bir film izledim. Seversiniz belki. Hatta Gö-, Gök, şey Gökhan belki izlemişti.
The bastards are coming in through the gate!
Greenland izledin mi?
Ne?
Greenland.
Jeremy, we've got a fuel trench in the inner yard.
Gireyim lan.
Ş- şey oynuyor ya. Ee, Gerard Butler. Bilim kurgu.
The ring!
Gene dünyanın sonu gelmiş. Bırak lan kızı, bırak. Bırak lan. E, şöyle eşek. Bırak.
Cover me! I'm reloading.
Assemble diyor, assemble.
Assemble'ı yapacağız da gelemiyoruz ki.
Sen mi?
Nerede diyor Assemble'ı?
Ben geliyorum. Ben oradayım.
Neredesin ya?
Gelin, gelin şu assemble.
Ha.
You're slowing down the unit.
On me.
O değil de mermi kalmadı ya.
Ha şimdi Lurker atlayacak buradan birimizi.
Aa, burada şey var, taret var. Aldım.
Begin battle diyor.
Has Fort Norman confirmed that the missiles are ready?
Silahlar var. Cam mı? Can alayım.
Aa şey kurun lan. High voltage kit falan kurun.
Geliyorum.
We need them to know when to fire.
Gökçen herhalde öbür bölümün mü finali güzeldi ya?
Beyler şey yapın.
Bir öncekinin.
Ne?
Sanki daha iyiydi ya.
Değil mi? Bir önceki daha iyiydi.
Hmm.
Electro grid is on.
Machine gun defense is in place.
I'm reloading.
O çığlıklardan geliyor lan.
Steady hands, come on!
Oha. Ben şu auto turret'ı kurayım da.
I'm good. They're piling up! Hit them!
Abo.
I'm in a flow state. I'm good.
Ayı geldi bir yerden.
Nerede ayı? Aa, karşıda. Ayı kimi tuttu lan?
Need to reload.
Şey askeri.
Ayı askeri mi? Hey, asker ölmüyor ki.
They're fucking climbing!
Don't let the infector near you!
Evet, fucking kill me.
Ana mermi bitti. Mermi nerede var? Şurada.
Jeremy, there are too many!
Şu switch yapın diyor. Kapatın diyor.
Yaptım yaptım.
We need missile cover, or we won't make it.
Aa ayı gelmiş.
Ayı mı?
I'm in a flow state.
Watch out! They're climbing! Hit the base!
Aa şey var, bombacı var, bombacı.
Nerede bombacı ya? Ha nerede?
Aa patladılar. Ya hala geliyor bunlar ya. Take the flare gun diyor. Flare gun al diyor.
Aldım aldım, sıkıyorum şimdi.
Havaya nereye sıkıyorsan artık ateş edeceğimiz yer herhalde. Havaya.
Burn magnesium!
Sıktım.
It worked! They saw it!
I think so.
Ama zombi yok ya sıktıkları yerde şu an.
So, theoretically, if I'd been hiding the follow-up one, I'd say
Bir tane adam yok. Bir tane.
Aynen.
now would be the time to drink it.
Herhalde Gökçen bizim bir önceki oynadığımızın bölümün sonu çok iyiydi ya.
Absolutely. In the machine room, hypothetically.
Dördün herhalde. Beşin değildi ama.
Just leave your shoes outside.
Sanki evet, daha bir değişikti.
I'm burning.
Daha güzeldi. Hatta diyor ki kesin çocuklar oynamalıyız diye. Bu değil herhalde. Dörttü ya. Neyse. Gençler bir bölümün daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Sanki ne kadar çok bölüm varsa işte bölüm.
<laughs>
Bari şu kim ne kadar öldürmüş ona bakayım da kapatacağım videoyu. Oo. Bitti. Gençler beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın.
Tamam.
Burada sonlandırıyorum bölümü. Hoşça kalın.